Ali, Biden İsrail'e doğru harekete geçti. Gazze'deki hastanenin İsrail saldırısına uğramasıyla ilgili acaba başka bir açıklama geldi mi? Giderken bir açıklama yaptı mı? Bazen yapıyor yanındaki basın mensuplarına.
Sena, Beyaz Saray'dan ayrılırken bir açıklamada bulunmadı. Şimdi askeri hava üssüne gidiyor. Orada açıklama yapıp yapmayacağını göreceğiz. Ama ilk aldığımız kanaat ve Amerikan medyasına konuşan, ismini vermeden Amerika'nın resmi temsilcileri İsrail hata yapmıştır açıklamaları yok. Bunun altını çizmekte fayda var. Hatta İsrail'den de biz yapmadık açıklamaları geliyor. Amerika'daki İsrail Büyükelçisi de bununla ilgili açıklama yaptı. Ama şu anda Amerika bu konuyu araştırıyor açıklamalarını görüyoruz. Zira Pentagon Sözcü Yardımcısı yaptığı basın toplantısında da açıkçası İsrail ordusunun profesyonel ve savaş hukukuna uygun şekilde hareket ettiğiyle ilgili açıklama yapmıştı. O nedenle Biden dahil böyle sürpriz İsrail'i suçlayıcı bir açıklamanın geleceğini beklememek lazım Sena.
Yarınki dörtlü zirve iptal edildi. Abbas Biden'la görüşmeyecek. Biden gittiğinde muhtemel ki bölgede sadece İsrail'e gidecek. İsrail de Netanyahu ile görüşecek. O takdirde soru şu, Biden bölgeye ne sunacak, ne götürebilecek?
Şimdi Biden'ın gitme nedenlerine baktığımızda bir, İsrail'e tam desteğin devam etmesi. Hatta şu anda Amerikan Kongre liderleriyle bir telefon görüşmesi oldu. İsrail'e ve Ukrayna'ya 100 milyar dolarlık bir paketten ortak bahsediliyor. Full destek var. O nedenle tam destek için orada olacak, somut bir sonuç olarak. İkincisi rehine konusu için orada olacak. Üçüncüsü olayların diğer bölgelere sıçramaması için orada olacak. Dördüncüsü insani koridorun açılması ve ABD, Mısır ve İsrail üçgeninde bu konu konuşulacak. Dün Bakan Blinken 7,5 saat Netanyahu ile beraberdi. Müthiş bir zaman geçirdi. Hem bu dörtlü zirve için hem de biraz normalleşme ve savaşta tansiyonun düşmesi için, ama bugünkü hastaneye yapılan üzücü saldırı sonrası bu senin de dediğin gibi dörtlü zirve iptal. Ama şunu belirtebilirim. Bu demek olmuyor ki Mısır Devlet Başkanı Sisi ile ayrı görüşmeyecek. Yani biz ilerleyen 1-2 saat sonra Beyaz Saray'dan Biden'ın yarınki programını göreceğiz. Dörtlü zirve iptal olsa da ben açıkçası en azından Mısır Devlet Başkanı Sisi ile'ki arası çok iyi bir görüşmenin, ikili görüşmelerin olmasını bekliyorum. Tabii güvenlik önlemleri de olağanüstü olacak. Çok tansiyon yükselmiş durumda bölgede. Washington'da acaba gitmeyecek mi? Çünkü normalde biz 5-6 saat önce Biden'ın uçağının kalkmasını bekliyorduk. Bir 5-6 saat anladığımız kadarıyla bir düşündüler, revize ettiler, yapalım mı yapmayalım mı diye. Ama nihayetinde Biden İsrail'e hareket etme kararı.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde de kendi aralarında öyle bir süreç ilerledi, yani bu görüşme, bu ziyaret olsun mu olmasın mı diye. Bu arada bir yandan da Reuters'tan geçen bilgi Mısır'ın da Biden'la görüşmeyi iptal ettiği yönünde.
Sena, sevgili Ali'ye bir soru sorabilir miyim?
Yani Reuters'tan aktarıyoruz.
Evet.
Evet, tabii şu anda Müslüman ülkelerden, toplumdan bilhassa tepkiler gelince diğer ülke liderleri de görüşmekten kaçındığı görülüyor. Ama genel itibariyle Biden giderek İsrail'in yanındayız mesajını verecek. Tabii tatsız bir durum. Sena, yarın biz de bunu canlı yayında arkadaşlarla koordine edeceğiz. Washington DC'de çok ciddi, büyük bir protesto olması bekleniyor İsrail'e karşı bugünkü hastane saldırılarıyla beraber. New York'ta da hakeza, Amerika Birleşik Devletleri'nde de bilhassa Müslüman topluluklarının yoğun protestosu olacağı bekleniyor yarın.
Çok